Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yerli yapay zekamız olan Kumru'dan deste alıp oynayacağız. Hadi Kumru destemizi söylesin. Bakalım. Mega Şövalye, Goblin Fıçısı, Top Arabası, Buz Ruhu, Valkür, Mezarcı ne? Tomruk, Yıldırım, Golem, Okçu, Okçu Kulesi, Prenses, Şifacı, Mini Prenses, Tom. Neyse arkadaşlar, ben destemi oluşturayım, bekleyin siz. Evet arkadaşlar, destemizi kurduk. Hadi maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu kumruyu birçok YouTuber denemişti. Ben de merak ettim. Onlara daha saçma şeyler söyledi. Bana gene ilk seferden güzel deste çıkarttı. Şöyle şifacı atacağım. Gerekirse Valkür de atarız. Bence gerekmiyor. Fıçı atalım. Hadi be, o çarpmayı atmasaydı keşke. Şu an çok garip bir deste oldu ama güveniyorum yani Kumru'ya. Yerli ve milli yapay zekamız. Bir top arabası bırakalım. En fazla kafasına mega şövalye atar ya. Tamam. Şimdi buz ruhu. Tamam, top arabası kulede. Şöyle Valkür atalım. Mega şövalye. Tomru boşalttı hemen fıçıyı. Şöyle tomruk. Tamam, mega şövalye de kulede. Şu an iyi oynuyoruz ya, güzel deste. Yani diğer maçlarda da aynı destelere devam edeceğim. Çünkü zaten Kumru'nun bir deste vermesi bile mucize yani. iki x yani deste daha da açılır. Top arabası. Alev atacak. Valkür.
Hayır, mega şövalyem ölme. Hayır, kuleyi vermeyelim. Neyse, yıldırım vuruyor mudur? Vurmuyor da. Yıldırım da vurmuyor. Yok, kaybettik arkadaşlar. Şimdi hiçbir şey atamam. Yıldırım. Tomruk atan. İyice sıçtık. Neyse. Olur böyle. İlk elin günahı olmaz derler arkadaşlar. Tamam. Bekleyelim çünkü biraz zarara girdik. Agresif oynadık. Tamam, bekleyeceğim. Şöyle Valkür bıraktım. Aslında top arabası bırakıp önüne mega atabilirdim ya. Tamam. Valkür savunsun. Şu arkadan top arabası. Mega şövalye atarız köprüyü geçince. Tamam, top arabamız yine çalışabildiği kadar çalışsın. Şu arkaya doğru bir fıçı atıyorum. Top arabası ön... Bu fıçı bayağı vuruyor. Şu an Valkür'ümüz var. Özellik basacak. Bas artık özelliği. Tamam, şu an bayağı bir öndeyiz. Tamam, ona top arabası veya şifacı atarım. Şöyle yapacağım. Böyle. Aa, mezarlık mı? Rakip o nasıl mezarlık? Top arabası dayan. Aslansın. Şuraya atacağım. Aa, varil çıktı elinden. Bak, bilemedi bu sefer. Vur vur vur. Tamam, bir top arabası daha. Top arabası sağlam kart ya. Yani ben beğeniyorum. Valkür. Mega. Bir de şifacı basalım.
Tamam. İyi bastık da çok iyi bir sonuç gelmedi yani açıkçası. Şöyle Valkür artı buzruğuyla savunuruz. Şu an maç garanti değil. Ki vurmamız lazım biraz daha. Top arabası. Oraya Mega. Şöyle Valkür tek başına yeter oraya. Şöyle tomruk atalım. Ha, varil çıktı hemen. Hemen fıçı. Hadi fıçı vur, biraz daha vur. Buzruğu da atladı. Yendik. Son maça geçelim. Bence deste o kadar da kötü değil ya. Gene idare ediyor. Tamam, vurduk, güzel oldu. Toplayıcıya yıldırım. Rakip golem mi oynuyor acaba? Toplayıcısı da var. X Y ise biz çok net antiyiz bu arada. Top arabası bıraktım. X Y oynuyor galiba. Emin değilim. Top arabasını şöyle koruyalım. Şöyle tomruk. Arkaya doğru atıyorum. Şöyle buz ruhu. Şöyle şifacı. Tamam, şu an iyi durumdayız. Kartopunu ıskaladı rakip. Toplayıcı basamıyor çünkü yıldırımımız var. Tiplerine valkür atarız. Tamam, şu an çok çok iyi durumdayız. Top arabası şuradan eritir onu. Şöyle fıçı, bir de tomruk sallayalım. Bence buz ruhuyla alırız onu şöyle. Aynen. Yıldırım.
Ya biraz antiyiz rakibi. Aa, hiç mega atmadım değil mi? Öğrensin megamız olduğunu. Çok çok iyi oynadı. Satranç gibi oynadı. Öne geçti bak. Çok iyi oynadı bu arada. Top arabamız ölmezse çok süper olacak. Ah, top arabası kulede. Çok iyi. Bizi öne geçirdi. Top arabası çok sağlam kart. Tamam. Valkür de basalım. Top arabasını korumaya devam. Tomruk. Fıçı biraz yana doğru. Üç iskeletleri boşa attı. Tamam. Şu an iyi durumdayız. Ama bir daha yakalanırsak çok kötü olacak. Top arabası. Şöyle hemen buz ruhu atla. Buz ruhu. Yanlış yere atladın. Neyse rakip bu ataktan kuleyi alamadı. İki tane şifacı öldürdük. Fıçımız da vuruyor. Tamam, aldık maçı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.